Merhabalar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videoda R T G serimizin dördüncü bölümünü yapıyor olacağız beraber. Ee, ikinci ve üçüncü bölümde gelişmiş kadro kurma görevlerine başlamıştık. Karma ligler ve karma uyrukları bitirdik. Ee, oradaki paket şansımız fena değildi. Karma liglerde özellikle, e, iyi birkaç tane oyuncu geldi. Alisson seksen beş hemen gönderdik. Ee, seksen beş K ga-, gayet iyi bir fiyat yani. S B C'leri de bitiriyoruz bugün. Lig ve uyruk karması kaldı sadece. Ee, kadromuzda iyi çıkarttığımız oyuncuları hala satmadım. Onları tutuyorum. Belki onları kullanarak bir kadro yaparım diye. Ee, belki de bunları satıp, e, daha farklı bir kadro yapacağım. Sadece lig ve uyruk, e, karmasındaki, e, paket şansımızı görüp onlardan ne geleceğini görüp en son haliyle nasıl bir kadro çıkartacağımızı bakıp ona göre bir kadro kuracağım. E, cümle bir tık uzun, uzun oldu ama e, kadro kurma görevlerinde sadece dediğim gibi lig ve uyruk karması kaldı. Ben hepsini hazırladım. Sadece bakacağız nasıl yapıldığına. Ben yine aşağıya linklerini bırakacağım. Yapmak isteyen olursa diye. Hala yapmayanlar varsa diye mutlaka yapın. E, mücadeleciyle başlıyoruz. E, mücadeleci çok kolay. Hiçbir sıkıntısı yok. Sol tarafa direkt La Liga'yı koyuyorsunuz. Sağ tarafa da Bundesliga'yı koyuyorsunuz. Tek sıkıntı, ha sıkıntı değil, e, tek dikkat edilmesi yer burası. E, Bundesliga ikinci ligden herhangi bir Alman oyuncu. Zaten dört yüz ediyor bunun fiyatı. Onun dışındaki hepsi dört yüz dört yüz elli bandından çok kolay alabiliyorsunuz. Çok rahat, hiçbir problem yok. Verdiği pakette nadir karışık oyuncu paketi. Güzel bir paket. Ee, göreceğiz aslında güzel olup olmadığını en son ama. Gelişmiş, hmm, gelişmişte, gelişmişte min, birkaç tane pahalı oyuncu var burada. Federico Fernandez galiba iki nokta bir, e, Fazio da bir nokta bir. Ha, o kadarmış, çok pahalı değil. Toven ne kadar? Toven de satılabilir. Elimde varmış, direkt koymuşum. Lisandro Lopez'le Zarak koy-, koyduk buraya. Onun dışında zaten, e, bildiğiniz oyuncular Milner, Burnley'nin sol kanadı ve sol beki, e, sağ taraf Marsilya, arka tarafta Meksika Ligi'nde oynayan bir Arjantinli kalecimiz var. E, bu kadar. Bunu da gönderelim. Premium altın oyuncu paketi. Ben çok sevmiyorum ama, e, ne geleceği belli olmaz. Acımasız. E, acımasız da, e, dikkat edilmesi gereken bir şey var mı? Yok. E, arka taraf İtalya. Bir, bir Sirigu pahalı. E, elimde Sirigu varmış. Ben elimde olduğu halde gittim aldım. üç, üç K civarında bir fiyatı var. E, Mario Fernandes bir buçuk. E, bunların ikisi linklendiği için ikisi de bir buçuk K civarında para ediyor. E, bu arkadaşı bir, bir tık fazlaya aldığımı hissettim. bir dört yüz. E, onun dışında İspanya Ligi'nden Iborra ile Paco Alcacer'i koyuyoruz. Dani Olmo ile de Halstenberg'i koyuyoruz. Halstenberg şu an biraz pahalı. üç sekiz yüz çünkü informu var. Informu gidince daha da ucuzlayacaktır. Daha da kolay yapılabilir bu S B C. Bunu da gönderiyorum. Mega paket.
Ee, güzel bir paket. Halstenberg'i çıkar kadrodan. Ve en sonuncusu e, lig ve uyruk karmasının en sıkıntılı S B C'si, çünkü loyalty gerekiyor. Ne yaparsanız yapın on tane maça girip çıkmak zorundasınız. Ha, yani çok iyi paket açmışsınızdır, şansınız yerindedir. Hepsini koyabilirsiniz ama çok zor olduğunu düşünüyorum. Ee, yedi tane mi istiyordu? on bir değil bu. yedi tane istiyor. Ee, ben on kere maç oynadım Squad Battle'da. Ee, kalede Mignolet, Vertonghen, Rafa, Everton, Morata, Ramsey, Khedira, Berghuis'ti galiba. Vişka, bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ben Bicak, Bicakçık falan diyorum yani. E, dilim döndüğünce. Kalede de Mignolet var. Ee, dediğim gibi on, on maç girip çıkmanız gerekiyor en kötü veya on maç Squad Battles'da takılabilirsiniz bu kadroyla. Deyip bu kadroyu da gönderiyorum. Nadir Mega paketini alıyoruz. Ee, kadromda olduğu için bunları gönder diyorum ve e, lig ve uyruk karmasının ödülü olan on iki K mıydı? on bir K mıydı? Keşke bu da paket verse. on üç K'ymış. İkisi de değil. on üç K'yı cebe indirdik. Geriye kaldı dört tane paket. Gidip bunları açalım. Umarım buradaki şansımız devam eder. Ve kadroyu güzel bir şekilde kurup Rivals maçlarına başlayabiliriz. Paketlerle devam ediyoruz. Ee, bir önceki bölümde ben sağdan sola gittik, gittiğimde paketlerde güzel şeyler gelmişti. Aynı totemi devam ettirmek istiyorum. Normalde en son Nadir Mega'yı falan bırakırım ama e, bu sene açtığım Nadir Mega'lardan da pek yüzüm gülmedi. E, o yüzden sağdan sola gidelim. Bakalım oyun bize ne verecek. Nadir karışık oyuncu paketiyle başlıyoruz. Bakalım ilk paketten walkout yok. Board var mı? Galiba board da yok. Varmış. E, Dzeko mu? Aynen. Aynen Dzeko. Ben hala dediğim gibi her bölümde söylüyorum. Her yayında söylüyorum. Şu board'u bir türlü anlamadım. Gidip videoda izlemiyorum nasıl anlaşılıyor diye. İnşallah yakın bir zamanda öğrenirim. Matic geldi, Dzeko geldi. Çok e, güzel bir paket değil. Yukarı gönderelim Dzeko'yu. Paketleri açmaya devam edelim. Nadir Mega ile devam ediyoruz. İçinde otuz tane nadir öğe var. Bir tanesine ihtiyacım var sadece. O da walkout olarak gelmedi. Bu ne? Şey mi geliyor abi? O T V mi geliyor? Ne bu? Aa! Allan mı? Ben o rengi bile görmedim daha O T V çıkartmadığım için. Ana Allan geldi. yüz, yüz elli K mı bu? Aa, ben çok şaşırdım şu an. Yani şokta olduğum için reaksiyon veremiyorum. Gerçekten Allan geldi. Aa, harbiden Allan geldi. Ben bu hesaba taşınmak istiyorum ya. Ben bu hesaba taşınmak istiyorum. R T G falan değil bu. Arkasında Icardi var. Ne kadar abi? Ne diyorsun? Ne diyorsun ya?
Abi yüz altmış yüz yetmiş K falan diyorlar buna. Icardi'nin tamam para etmez şu an. S B C falan olmadığı için de. Ama Allan ne? Kesinlikle çok iyi kart. Ben bunun düzünü kendi hesabımda kullanıyorum. Çok beğendiğim bir kart. Hele bir tane inform alsa, seksen beş olsa daha neler neler yapacak yani. Çok iyi kart. Arkada markada bir şey yok değil mi? Ha, olamaz zaten de. <laughs> Kadro kulüpte çok oyuncu olmadığından dolayı. Allan çıktı. Vallahi şoktayım şu an. E, mega pakete devam edelim o zaman. Hala bir walkout için umudumuz yok mu? Yok. Evet. Board değil bu. Tamam. Olabilir. Olabilir. Diğer paketleri bizden çıkarttık zaten. Khedira, Tonali falan filan. Sözleşmeler, avcı, güzel. Ee, bunu da gönderebiliriz. Problem değil. Son paket premium altın oyuncu paketi ve bu paketle beraber gelişmiş kadro kurma görevlerindeki bütün S B C'leri bitirip paketlerini açmış oluyoruz. Bakalım en sonda çıkaracağımız şey ne olacak? Walkout değil. Okey. Board mu? O da değil. Tamam. Kolarov iki üç K mı ediyordu? O civarda bir şey galiba. Biz alanı çıkarttığımız için başka bir şey düşünmemize gerek yok. Milik geldi. Elimizdeki hiçbir, e, oyuncu kulüpte yok. Bu da güzel. Kolarov'u gönderirim ben. Satışa koyarım. Görevler bitti. Paketler açıldı. Çıkarttığımız oyuncular burada. Bir Alisson'u sattık. Onun dışı şu an sattığımız var mı hatırlamıyorum. Ama en fazla para eden Alisson'du, seksen beş K. Onun dışında bu kadronun şu anki değeri üç yüz elli K civarında bir fiyat. Boateng'li Gimenez hariç. Ee, vergilerden sonra üç yüz kırk K gibi bir rakam kalıyor. Allan zaten tek başına yüz altmış beş K. Ee, şu an gayet iyi bir fiyatı var. Ee, dediğim gibi şu an ne yapacağımı çok açıkçası bilmiyorum. Nasıl bir kadro kurmam gerektiğini bilmiyorum. Hepsini satıp ona bir, ona göre bir kadromu kurmalıyım. Yoksa Allan O T V varken ona göre bir kadromu kurmalıyım. Ee, aslında kendi hesabımdan birazcık farklı oyuncularla oynamak istiyorum burada. Hani diğer tarafta Allan'la oynuyorum. O yüzden burada da Allan'la oynamak istemiyorum. Onun kararını birazcık düşünüp kadro kurma aşamasına vereceğim ve Rivals maçlarına geçeceğiz. Ee, güzel bir paramız var. Zaten elimizde ne kadar var? kırk iki K. üç yüz kırkta hepsinden gelse üç yüz seksen K civarında bir fiyatım, e, coin'imiz var. Buna da çok güzel bir kadro kurarız. Daha sonra da Division Rivals maçlarına, e, başlarız. Bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. üç tane bölümü sadece kadro kurma görevlerine ayırdım. E, bundan sonraki bölümde Division Rivals yerleştirme maçları olacak. Ondan sonra da, e, FUT Champions'a doğru bir hazırlık olacak. Ama acilen benim kadroyu kurmam gerekiyor. Ve ayrıyetten bir dipnot daha söyleyeyim. Çok fazla duyuyorum. İşte benim şansım yok, paketlerden bir şey gelmiyor, o yüzden ka- kadro kurma görevlerini yapmıyorum. Böyle şey kesinlikle düşünmeyin. Vermese bile neredeyse verdiğinizi geri alırsınız. Ee, iyi şeyler çıkma ihtimali de var. Büyük karşılaşmalar olsun. Hani hangi S B C'yi bulursanız, ama öncelikle şu gelişmiş kadro kurma görevleri, ondan sonra büyük karşılaşmalar, oyunun getirdiği kolay yapıları, paketler ne varsa alın ki çünkü oyunun başı mutlaka bir şeyler çıkarmaya ihtiyacınız var. Bir yerden mutlaka gelecektir diyorum. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir diğer videoda, bir diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.